Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Balıkçılık oyunu oynayacağız. Şimdi evet başlıyoruz. Her şey yolunda, kayıt mayıt. Balıkçılık oyunu oynayacağız. Bu arada oyuna geçmeden önce duyurularım var. Onları bir açıklayayım. 500 abone olduğumda çekiliş yapacağım arkadaşlar. Artık Robux mu olur, şey mi olur bilmem, onu daha belirlemedim. Ona göre yani 500 abonede çekiliş yapacağım. Şu adama geliyormuşuz. İlk şeyde konuşuyormuşuz. 3 tane balık tut diyor bu bize. De böyle bir şey demez. Videodan önce oyunun videosunu izledim bir. Videodan önce evet oyunun videosu. Çok güzel bir cümle. Bu olta verdi mi şimdi bize ya? Verdi herhalde. Şuradan tutalım balığımızı. Olta nerede? Oyun çok zor ya. Ben direkt olta değiştirebiliyor muyum acaba? Şu yukarıda şeyci var, ona bir bakayım. Çünkü bu çok zor yani ilk başta oyunu. Yaparım diye düşündüm de yok ya, yapamam. 100 dolarımız var, bir şey alırız bence. Yazıları daha küçük yapaydınız keşke. Yani 300 diyor. 300 mü 100 mü? 300 diyor. Kod mu yazsam ya? Yazmayacağım dedim de. Yok, mecbur böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Mecbur böyle yapacağız. Bu arada geçen videoda mikrofonun sesi kısılmış. Özür diliyorum yani geri açabildim kadar açtım da. Baya kısık gelmiş.
Ya ben zaten körüm. Bu ne biçim oyun ya? Kamil'in bir tane oyunu vardı böyle oynadı bile. Şeylere tıklıydı. Ha, bekletebiliyor muyuz böyle? Ya belli bir süresi yok yani. Şu kadar hızlı yapacağım diye bir şey yok yani. Ben buna benzer bir oyun oynamıştım arkadaşlar. Tutamadım mı? Gitti kesin. Hatta bu muydu bilmiyorum ama benzer oynadım yani. Ama bence bu değil. Bu olsaydı ben oynadım yani bayağı onu. Tane balık oynadım. Bu o olsaydı gelişmiş olurdu. Yakında webcam açacağım işte ayarlıyorum. Webcam dedim yani telefonu webcam yapacağım. Benim ikinci bir telefon. Lan saçma bir şey ya. Pet Simulator çekecektim. Pet Simulator'da da içerik kısıtlı. Kısıtlı yani. Ondan dolayı çekemedim. Galiba mantığı anladım. Geliyor pek balık. Görev şeysi var kenarda. Bu kadar tuttum falan. Ha tutmuşum mesela bak bu 32'lik bir balık. Keşke girmeden önce biraz kod yazsaydım yaptığım kod. İzlediğim videoda görmüştüm de dedim ben sıfırdan kasım o şeye girer. Bence ben sıfır balık tuttum gibi geliyor. Nerede yazıyor acaba tuttuğum balık? En azından şu görevi bitireyim ya.
Bir dakika, ben bir envanter açmak istiyorum burada. Envanter nerede? Bu balık oltası yeri. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Bu neymiş lan? Abla. Yok istemiyorum, Robux durmuyor. Yalnız oyunu ise beni bir yerde göstermiyor yani. Görev sayısını mayısını. Gösteriyorsa da ben şu an görmüyorum. Ama yukarıdaymış mesela. Bakın görmemişim. Hiç balık tutamamışım bir de. Ya çok saçma bir oyun ama neyse. Neredeyim lan ben? Daha demin evdeydim. Nereye geldim? Evet galiba seri olmadan bitecek bu oyunun videosu. Bana bir taktik vermeyi unutmayın arkadaşlar. Nasıl yapabilirim, nasıl tutabilirim? Olta mı alsam mesela mantıklı. Onu bana bir yazın. Sadece bu oyun için değil, öbür oyunlar için de bana bilgi yazın işte. Ben buna bir çıkıp girmiyorum. Reset koymamışlar çünkü. Bir çık gir yapayım. Nasıl ışınlandığımı anlamadım. Ben de geri gireyim de.
Mesela bu oyunda AFK nasıl kalınıyor? Kalınmıyor herhalde. Ha, tekrar bir şeye gitmem lazım. Bu nedir adı görev isteme yeri. Neyse zaten balık tutamamıştım. Ama şimdi mantığını anladım, tutacağım. Derinlere gidelim, orada daha iyi balıklar var. Az çıkıyoruz burada. Ha, zıplayarak çıktı. Yanlışlıkla düştüm mü? Şimdi sakin olan, ben öyle aceleyle oynuyorum, bu sakin oynuyorum. Nerede bu nokta ya? Tam buradaymış. Büyüteceyim, oradan görmem arkadaşlar. Ya mesela şu oyun aşırı saçma bu. Yuvarlaklara tıklama. Bu mini game yani. Bir ara da öbür şey çek, benim oynadığım balıkçılık oyununu çekin. O da güzeldi. Ama o bu değilse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben galiba az buçuk anladım. Bu arada bir video daha çekeceğim ben. Bu video çok boş oldu. Bunu da yayınlayacağım. Sonra da Pet Simulator çekerim. Yani böyle bir boş video olamaz. Siz de yazabilirsiniz bu arada 500 abonede ne çekiliş yapalım. Robux işte. Ya da kaç Robux.
Mouse clicker sağ olsun. Çözüyor işi ama gene tutamıyorum. Lan tutamadım değil mi lan gene? Lanet oyun ya. Acayip sinirlendim şu an şu oyun. Çıkmamak için canımı zor. Mantığını bir anlatsanız yorumlarda. İşte basılı mı tutayım yoksa ekstra tuş daha mı var? Gelmiyor ki ama hiç ya. Ama hakikaten niye böyle ya? Para atmıyor tabi değil mi? Şey yapınca. Bir dakika durdurup şey mi yapsam ya? Baksam mı nasıl atılıyor diye. Ay vallahi anladım şimdi ya. Aşırı sinirim bozdu bu oyunu. Bir de bu oyun popülerdi arkadaşlar. En birinci sırada. Ben 2 dakika bir bakıp geliyorum arkadaşlar. Balık nasıl tutulur diye. Tutamıyorum yani. Bu işte bir iş var. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Maalesef oynayamıyorum ben, o balık tutamadım. Maalesef ben simülatör videosu da çekmeyeceğim. Çünkü şeyden dolayı. Nedir adı? Çok yapacak bir şeyim de yok Pet Simülatör'de. Şimdi oyun da bulamam. Öbür kanala da video çekmem lazım. Şimdilik bu videoda idare edin, öbür hafta affettiririm kendimi.
Yani gelmiyor bir türlü oltadan dolayı mı acaba? Bir de ona bakalım, oltadan dolayıdır belki. Ben bir Twitter kodları arayayım yanında. Hatta videoyu durdurup Twitter kodları arayayım. Evet arkadaşlar, kodlar buldum. Şimdi ben yazacağım. Sonra o oltayı alacağım. Eğer kodlar işe yararsa videonun açıklamasına kodları da yazacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, galiba mantığı anladım gibi bir tane balık tuttum. Bir video izledim. Hiçbir şey anlamadım ama nasıl olduysam çektim. Balık gitti ya. Bu oyunu bir daha çeker miyim bilmiyorum. Severseniz çeker, ben de çeker. Bir de şunlar büyütülüyormuş galiba, izledim videoda büyüttü bunu. O yuvarlak. Ne yapacaktım ya, unuttum bak. En azından şu görevi tamamlamaya çalışayım. Sonraki video gelir mi artık bilmiyorum. En azından sohbet muhabbet etmiş oldum. Kalsa bana yakaladım az önce ben. Acaba mouse'u ne tarafa doğru tutarsan oraya doğru mu gidiyor ya?
Bunlar acayip gereksiz ya. Ne gerek var tutam. Bir daha bu tutamazsam videoyu bitireceğim arkadaşlar. Videoyu bir balıkla kapatmış olacağım. Vallahi çok saçma oyun ya. Neyse. Ben video dışı biraz pratik yaparım. Severseniz devam şey yaparım. Çekerim yani. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın.